Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 80 günde Türkçe kampının 31. gününde ikinci videoyla, ikinci uygulama videosuyla karşınızdayım. Cümlenin ögeleri uygulama 2 diyeceğiz. Burada da bol bol uygulama yapacağız ama ne uygulaması hocam? Öge bulma uygulaması. Yani burada da bol bol uygulama yapacağız. Çok açıklayıcı bir cümle değil. <laughs> Başlıkta belli zaten. Öge bulacağız. Sağlam cümlelerle karşınızdayım. Çok şey değişecek ama bakalım ne konuda hocam? Bu arada bak şunun Allah aşkına yani aşağıya almayı unutmuşum bak bu sayfayı, görüyor musun? Şu cümle aşağı taşınsa sanki daha tatlı olurmuş. Aşağıda bir yukarıda bir şey var mı arka tarafta? Yok, arkada bir sıkıntı. Tamam, peki bu cümleyi benim kafamın üzerinden okumaya çalışalım. Cümlelerin ögelerini bulacağız. Hiç uzatmayayım, hemen başlayalım. Ne diyor? Onlarca taşın yer aldığı bu nadide müze ziyaretçilerine ışık saçıyor diyor. Şimdi ışık saçmak bir kalıp mı? Hayır tabii, böyle bir deyim yok, bir şey yok. Saçıyor yüklem. Şimdi saçan kim? Bu işi yapan ne? Onlarca taşın yer aldığı bu nadide müze. Şuraya kadarki kısım özne. Peki ne saçıyor? Işık. Belirtisiz nesne, tamam. Kime, neye, ziyaretçilerine, tamamdır. Dolaylı tümleç, özne, dolaylı tümleç, nesne ve yüklem bu cümlenin ögeleri arkadaşlar. Var mı soru işareti? Yok hocam. Devam. Çalışmayı seven her öğrenci geleceğini şekillendirdiğini bilir. <clears throat> Bilir diyor yüklem. Eyvallah, önce yüklem. Kim? Bilen kim? Çalışmayı seven her öğrenci özne. Neyi bilir hocam? Geleceğini şekillendirdiğini, tabii ki belirtili nesne arkadaşlar. Bu da güzel. Buraya kadar da sakin, sessiz, güzel gidiyoruz. Bakalım üçüncü cümle ne olacak? Bu arada vallahi şuraya takıldım ya. Ha, şuraya bir tık atsam enter'da şunu bir cümle sonraya taşıyabilirdim. Neyse, devam. Yağmuru buğulu bir camın ardından izleyeceğini söylemek bir şeylere kapı aralamaktır derdi. Şimdi hocam bak. Neyi yağmuru nasıl şuradan nereden böyle falan başlıyoruz bulmaya. Hayır. Derdi yüklem. Kim derdi? O. Ne derdi? Şunu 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 yapmak. Bakın ne yapmış? Virgül demiş. Derdi dedi falan. Burada doğrudan bir alıntı var. Doğrudan anlatım cümlesi. Doğal olarak bu cümlenin tamamı belirtisiz nesne. B eksi yazdım bakın dikkat. Belirtisiz nesne ve yüklemden oluşan bir cümle. Zaten gizli özneyi öge bulumuna dahil etmiyoruz. Zaten alıntılar belirtisiz nesnedir dedik. Tamam, eksiksiz gidiyoruz. Yunusların nesli konusunda yapılan araştırmaların sonu gelmiyordu. Gelmiyordu yüklem. Gelmeyen ne? Yunusların nesli konusunda yapılan araştırmaların sonu. Araştırmaların sonu zaten bir tamlama değil mi? Nasıl araştırmalar? Yunusların nesli konusunda yapılan. Doğal olarak bu da bir tamlama. Yani hocam tabii ki özne ve nesneden oluşan bir cümle. Gayet yerinde, bu da güzeldi. Peki hocam şu kafanızın üzerinden okuyacağımız cümlenin ögelerini bulalım. Kargo mesajlarını karıştırınca yanlış yerde saatlerce bekledi diyor. Bekledi yüklem. Kim o? Nerede? Yanlış yerde. Tamamdır, bu dolaylı tümleç. Ne kadar beklemiş? Saatlerde demişim. Saatlerce olsun bu. Saatlerce zarf tümleci. Ne zaman? Kargo mesajlarını karıştırınca. Tamamdır, bu da yine zarf tümlecimiz. Ne zaman? Ne kadar? Nerede? Yüklem, özne. Cümlemizin ögeleri nasıl gösteriliyor? Zarf tümleci, dolaylı tümleç, zarf tümleci, yüklem deyip geçiyoruz. Var mı soru işareti? Yok hocam. Hadi bu cümlelere de bakalım, hakkını verelim şu uygulamanın. Masalların ne anlattıklarıyla ilgilenirdi.
İlgilenirdi yüklem. Kim? O. Neyle? Masalların ne anlattıklarıyla. Ha, edat tümleci. Hadi bakalım. Elimiz mahkum. Bilemeseydik patlardık edat tümlecini, değil mi? Neyle ve kimle soruları edat tümlecini buldurur. Hatırlatmış olalım. Ödül almanın verdiği hazzı anlatmak için bu kitabı yazmıştı. Yazmıştı yüklem. Kim? O. Peki hocam neyi yazmıştı? Bu kitabı. Belirtili nesne. Buraya kadar da her şey yolunda. Niçin, neden yazmıştı? Ödül almanın verdiği hazzı anlatmak için. Neden, niçin soruları zarf tümlecini buldurur. Bu cümlenin ögeleri zarf tümleci, belirtili nesne ve yüklem şeklinde belirtilmeli. Eyvah, not etmeyi unuttum diyor. Unuttum yüklem. Kim unuttu? Ben. Neyi? Not etmeyi. Belirtili nesne. Peki eyvah ne hocam? Bu tabii ki ünlem. O bir cümle dışı unsur ya da öge dışı unsurdur. Onu hiçbir yere dahil etmiyoruz. Güzel gidiyoruz. Bakın bunu da örneklemiş olduk. İhtiyaç listesini evde bırakınca alışveriş sırasında komik anlar yaşandı. Yaşandı yüklem. Yaşanan ne? Komik anlar. Bak şimdi burası ilginç. Yaşanan ne? Komik anlar. Özne. Ha. Nasıl hocam? Yani bu işi yapan yok mu? Tabii ki yok. Yaşamaktan yaşanmak. Bu edilgen işi yapanı bilemiyoruz ki. O yüzden komik anlar sözde öznedir. Dikkat. Ne zaman yaşanmış? İhtiyaç listesini evde bırakınca zarf tümleci. Nerede? Ya alışveriş sırasında ifadesi de yine arkadaşlar bu sırada zaman ifade eder. Ne zaman demek daha doğru olur. Burayı da zarf tümlecine dahil etmelisiniz. İkisinin de sorusu zarf tümlecine gidecek çünkü aynı yani daha doğrusu. Ne zaman? Zarf tümleci özne ve yüklemden oluşuyor. Tekrar ediyorum, şu kısım ne zaman sorusuna cevap verir. Her ne kadar daha D olsa da alışveriş sırasında ifadesi zaman belirtir arkadaşlar. Mesela alışveriş sırasında gördüm. İşte ne zaman gördümdür bu, değil mi? Neredenin cevabı değildir. O yüzden zarf tümleci olarak aldım şurayı. Buraya özne dedim, buraya yüklem dedim. Tekrar ediyorum. Yaşandı yüklem. Yaşanan ne? Değil mi? Bunu böyle sormak zorundayız. Çünkü yaşamaktan yaşanmak. Burada ne eki var? Edilgenlik eki var. Edilgenlik varsa işi yapan belli değildir arkadaşlar. Özne, zarf tümleci, yüklem dedim, bitirdim ama olur da sınavda bana illa öznenin türünü söyle derse tabii ki onu sözde özne olarak kabul edeceğiz. Onu da vurgulamakta fayda var. Devam. Hayatını yaşamıştı tüm olumsuzlukları görmezden gelerek. Yaşamıştı yüklem. Kim yaşamıştı hocam? O. Bakın dikkat edin, cümlelerde gizli özneyi çok sık kullanıyorum. Ben bunu uygulamalarda çok yapıyorum arkadaşlar. Çünkü hani yüklem ve özneden sonraki atak önemli. Orada hani dolaylı tümleci, zarf tümleci, edat tümleci hepsinin üçer beşer sorusu var değil mi? Özneyi cümleye katarak cümleyi çok harcamak istemiyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Özneyi dışarıda tutup hadi bakalım bu cümleyle biraz uğraş diyorum aslında. Yaşamıştı yüklem kim? O. Neyi? Hayatını. Belirtili nesne. Bunu hemen şöyle bir göstermiş olalım. Nasıl? Tüm olumsuzlukları görmezden gelerek. Bu da zarf tümleci. Bu cümlenin ögeleri nesne, yüklem ve zarf tümlecinden oluşmakta. Devam. Yaşadıklarının roman olması gerektiğini doğum günü partisinde söyledi diyor. Şimdi hocam Söylediği yüklem kim? O. Neyi söyledi hocam? Yaşadıklarının roman olması gerektiğini. Bu tabii ki belirtili nesne, tamam. Nerede? Doğum günü partisinde. Bak, bu zaman değildir. Parti, yapılan bir eylem, bulunan bir yer nihayetinde. Doğal olarak burada nerede sorusu daha mantıklı. Şu sırasındadan çok çok mantıklı. Yani oraya dolaylı tümleç dersek patlarız kısacası. Burası dolaylı tümleç. Belirtili nesne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşuyor. Evet, öge bulma uygulamasında bakın dikkat. Burada cümle dışı unsuru örneklemiş olduk. Edat tümlecini cümleye tekrar bir katmış olduk. Aynı sorular yan yana geldi. Tamamını bütün almamız gerektiğini hatırlattık. Devrik cümle örneğini gördük. Hemen bir önceki sayfaya gittiğimiz zaman orada da artistik şeyler var arkadaşlar. Burada mesela ışık saçmak gibi bir kalıp yok. Yani direkt olarak kalıp gibi düşünmeyin muhabbetini yaptım. Mesela 1, 2, 3. Evet, 3. cümlede doğrudan alıntılarda, yani hiç bozulmadan yapılan alıntılarda arkadaşlar bunların belirtisiz nesne sayılması gerektiğine dikkat çektik. Onun dışında bakıyorum şöyle bir. Evet, zarf tümleci, zarf tümleci araya herhangi bir öge girebilir. Kısacası birçok türü, birçok yönü karşınıza getirmiş oldum öge bulmada. Evet, ilk uygulamamız tamam. İkinci uygulamamız tamam. Artık size kaldı fasiküllerden arkadaşlar cümlenin ögelerini bitirmek. Artık yazım kurallarına geçiyoruz. Çok önemli bir kısma geçiyoruz. Lütfen artık burada cümlenin ögeleri kısmı sonlansın. Yeni başlayanlar tabii ki olabilir. Geriden gelen onlarca öğrenci var. Henüz birinci günden başlayan onlarca öğrenci var arkadaşlar. İstatistiklere baktığım zaman çok rahat bunu görüyorum. Birinci gün videolarına şu an bir yüklenme var. Yani hocam arkamızdan gelen arkadaşlar da var. Ama benimle birlikte götürenler mutlaka bitirsinler. Yavaş yavaş yazım kurallarına doğru geçeceğiz. Yazım kurallarını işledikçe buradan size ödevlendirmeler yapmaya devam edeceğim. O zaman uzattın hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin. Herkese başarılar hocam.